Allah bizi bir Kasım'dan sonra koalisyona da muhtaç etmesin. Oylarınızı öyle sağlam verin. Mührünüzü öyle sağlam basın. Komşunuzu, eşinizi, dostunuzu sandığa öylesine aşkla götürün ki ne olur beni bir daha Kılıçdaroğlu'yla, Bahçeli'yle muhatap etmeyin.
Muhalefete yüklendi, seçmene seslendi.
Bizi onlara muhtaç etmeyin. Bahçeli'ye bir daha bizi gönderip hayır cevabı almamıza sebep olmayın Allah aşkına.
İzmir'in Ödemiş ilçesindeydi Başbakan. Koalisyon sürecini anlattı meydandakilere. C H P ve M H P'yi görevden kaçmakla suçladı.
Millet uzlaşın, beraber hükümet kurun dedi. Bunlar milletin verdiği görevden kaçtılar. Biri AK Parti hükümette olmasın diye Sayın Bahçeli'ye Sayın Kılıçdaroğlu başbakanlık teklif etti. Allah aşkına başbakanlık birbirine ikram edilecek bir şey mi? Başbakanlığı millet verir, millet.
Muhalefet liderlerinin konuşursak Davutoğlu zor durumda kalır sözlerini eleştirdi.
Kemal Bey maalesef bırakın, bırakın hükümet kurmak gibi ciddi bir işi, terörle, yine terör belasıyla biz uğraşırken baş başa görüştüğümüz konuları bile sır olarak saklamayacak kadar ciddiyetsizlik gösterdi. Bizi onlara muhtaç etmeyin. Bahçeli'ye bir daha bizi gönderip hayır cevabı almamıza sebep olmayın Allah aşkına.